Bundan mı atıyoruz? Of be.
He. Fındıkla tanıyorlar mı seni? Evden çıkamıyoruz ki oğlum.
Ee, sen olduğun belli olur.
Sokağa çıkmaya sana dolayı. Amacım o zaten.
E, cinayete teşebbüsten içeri girersen ne olacak?
Yapacak bir şey yok.
Ya müebbet yersin?
Bel Okey.
Altı yüz altmış altı.
Abi müebbet yeme, tamam mı?
Selamünaleyküm.
Bir yanım istiyor da bir yanım istemiyor.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar. Maskeyi mi taksaydık?
Herhangi bir şey yapsam bile bu hiç değişmeyecek. Sonucu ölüm olsa bile. Abi C K var açarım ki yani. Açarım yani. Karakterin tek değerli şeyi arabası abi. Açacağım ben C K var. C K'ya gider abi.
Maske takmayacağız mı?
Maske takacağız tabi oğlum.
İyi tamam. Abi lütfen müebbet yeme. Sen olmazsan ben bir şey yapamam bu şehirde.
Harbi mi lan?
<laughs> Yo Amine öyle de bir yanım istiyor ölmen lazım.
<laughs> Niye lan orası bir şey?
Bir tarafım diyor keşke müebbet yese, bir yanım diyor inşallah yemez.
Ee, Ares.
Bilmem anlatabildim mi?
Ha.
Ben bu Emma'yı baitleyeyim. Beni tarama, onu tara.
Okey.
Anlaşıldı Dominik bir on on on.
Hazır olduğunda söyle bana.
Yok, güzel rol pasladı. Ya C K'ya kadar gidecek o farkında da. Bilerek yapmıştır onu yani. Bilmeden yapmaz. C K veririm diyor mu? Verir abi. Alex verir yani pislik. Falan dolu mu? C K atmak istediği için de olabilir bu arada.
Oğlum rol pası bu, rol pası arkadaşlar. Bak belki C K çekecektir karakterini, o yüzden böyle bir role girmiştir. Rol pas diyor farkındaysanız. Oğlum iki yüz elli mermi de sıkma.
Bir dur bandaj yapacağım, ayağım acıyor.
Tamam. Gogcum hoş geldin kardeşim. Gidip bak Alex'in chatinde bir şey yazan olursa yemin ederim buradan da banlatırım ha. Modlardan bir tanesi oraya gitsin abi. Chatinde kızak pislik bir şey yapan biri olursa banlayın abi benim chatten. Gram acımayın. Alex'i ben çok severim. Alex ciddi çok severim. Yani çok iyi bir insan. Çok düzgün bir insan. Rolü de güzel. Abi biliyordur. Biliyordur yani. Bunu bilerek rolünü yapıyordur. Bu kim lan?
Yo yo bir şey yok. Kuş geçtin kuş. Ka ka yaptı yok. Ka ka.
Hazır mısın oğlum?
Hazırım abi. Tehlikeli bir adam olacağım.
Buldum.
Nerede?
Tam motelin girişinde şu anda.
Okey. Arabadan tanınsın oğlum. Ama Ares maske takıyor. Bir illegal bir şey yapacakken elbette maske takacaksın. Gece saati, motel, tertemiz abi.
Ee, kaçıyor.
Ne tarafa?
iki yüz elli metre sonra sağdan devam edin.
Şehir içine doğru, iş merkezine doğru gidiyor şu anda gösteriyor. Yakalamam çok zor bu arabayla.
Hangi arabayla kaçıyor?
Rota hesaplanıyor.
Drafter. Ee, galeri tarafında.
Ee, seri konum atabilir misin?
Galeri tarafında şu anda. Galerinin oradan geçiyor.
Okey.
Galeriden düz ilerliyor. Grova doğru. Sağa döndü ileriden.
En son nerede gördün?
Şu gelen sensin değil mi oradan?
Benim ben.
Buradan bir yerden geçti ama kaybettim. Arabası çok hızlı.
Konum attı bana.
Ciddi misin sen?
Evet.
Neresi?
Grove'un ilerisi gibi muhtemelen.
Ee, yüzünde siyah bir maske vardı.
Ne oldu lan öyle?
Okey.
Büyük ihtimalle bir şey yapacak. O yüzden acıma.
Grove tarafındayım ben.
Taradım arabasını.
Arabanı tararım. Akıllara zarar.
Eline sağlık.
İçi boştur arabanın muhtemelen.
E çalak amına koyayım.
Konum neresi ya?
Kanka balık şeyinin orası.
Balık satış mı?
Tavuk orada tavuk.
Şey balık diyorum, e, tavuk. Şey tavuk de değil, ne avcılık yeri amına koyayım.
Ha okey. Et.
Polis gelmeden tüyüyoruz yavrum.
Peki yok mu polisin yanına gidip abi beni <laughs> vurdular demen, aracımı taradılar demen, aynısı zaten.
Lan Dominik.
Ne oldu?
<laughs> Haklısın şu anda.
Ama plakaya mı bakarlar herhalde.
Plakaya bakarlar.
İyi. Ah.
Ben arabayı görmedim. İçi boş gördüm bu arada.
Arabanın içi boş.
Evet fark ettim.
Neyim kapat?
Dört maske.
İyi.
Bunu bekliyormuş sanki <laughs> arabanı.
İyi, güzel.
İyi. Alaklara bak. Ee Ares abi bana dikişin inceliğini anlatıyordun en son.
Hı. Hangi kısmını?
İyi. Sikiş olanını.
Test.
Aha T V.
Hop.
Neredesiniz?
Şehirdeyiz. Sen neredesin?
Dağdayım.
Arkadaşlarımın ve benim kaldığı.
Kırmızı bir Raptor'la.
Okey.
Ares.
Hı.
Bu arabayı alıp sticker'ını söktürmemiz yok mu peki?
Olabilir. Ama polis gelecek olabilir. Yakın taradım bayağı.
Siren vardı. Uzaklaştım oradan.
Üstünüzde illegal bir şey var mı?
Yok yok, bıçak var sadece.
Tamam güzel.
Girip döndün mü sen de?
Abi sen o arabanın orada olduğunu nasıl gördün ki?
Ee, şu an etin oradan döndüm. Şehirdeyiz şu anda.
Konum attı oğlum.
Ufak bir iş vardı.
Konum mu attı? Kendi mi attı?
Hı hı. Evet.
E diyecek ben bu adama konum attım.
Bir şey diyeceğim, bu pick-up bende kaldı.
Maske var üstümüzde oğlum.
Ben bunu burada bırakıp kendi arabamla dönsem olur mu?
E o araba senin değil mi gerçi? Aynı arabadan iki tane.
Öyle yap ya.
Fark etmez ki çalmışlar. Aynı arabadan iki tane var sonuçta yani şehirde.
He.
Üç tane de olabilir, bilemezsin.
Doğru diyorsun.
Ama mesajlaştık. Vururum mesajını verdim. O yüzden silahları yok etmek lazım.
He.
<laughs> Ben koyayım mı benim motele?
Ha?
Benim motelin koyak.
Yok gerek yok oğlum. Bir şey olmaz. Ares'in amacı direkt Emma'yı vurmak değil bu arada. Emma'nın hata yaptığını düşünüyor. Direkt öldürmek istese bulur öldürür abi yani şey yapmam yani.
Emma dönmüş arabasının yanına. Arabayı çekiyorlar.
Okey. Ee, Emma hala arabanın yanında mı?
Şu an polis arabasına bindi.
Emma,
Okey.
İki tane cruiser var.
Emma, çare.
Otele bırakmıyoruz, eve bırakıyoruz.
Taramanı bekliyormuş zaten. Arabayı bilerek tara diye bırakmış orta yere. Kendi saklanmış. Üç cruiser oldu bu arada.
İyi güzel, polis çıkartacak başına yani.
Uzaklaştım.
Ulan yerlileri karantinaya almışlar, o kadar tatlı olduk ki. Orospu çocukları hastalık saçıyor. Bu ne?
İlk aylık kasede doldurup Teybi bilemez yeniler. Çocukken oynadık Mario.
Sen nerede?
Diyor ne diyor bu deliler.
Silahı Grove'a bırakmaya gidiyorum. Orayı bilmiyorlar.
Onu bırak. Ee, şeyi konuşalım. Kuyumcu.
Okey.
Aklımda bir şey vardı.
Ne gibi?
Hemen girmeyelim ya. Bir anda ya planı göstereyim. Kafanız yatarsa ki bence güzel plan. Çok eskiden yaptığım plandı. Hala uygulayamadım.
Nereye geliyorum ben?
Polis aldığına göre bana.
Anayın amına.
Ya Allah kahretsin seni ya.
Ne küfür amına koyayım.
Bu ev senin mi?
Hı hı. Ama görmedim, tamam mı?
Çok güzel. Yok.
Ciddi salacağım. Sal abi sal.
Ev ne güzelmiş.
Geliyorum bekle.
Sorum hala geçerli.
Daha yer belli değil, bekle. Şeye gelseniz ya direkt Grove'a. Orada buluşalım.
Okey.